Arkadaşlar, Mapanga erkeğimiz ne hale gelmiş bakar mısınız? Kavga etmiş. Hangisini etti? Şununla etti. Bir tane ref erkek getirdim. İlk getirdiğimde ortama alışamadığı için şeydi. Yani pasifti. Dün getirdim. Tabii gece birbirlerini yemişler büyük ihtimalle veya sabah ilk saatlerde. Bu ilk önce bir atarlandı. Tabii kovaladı şeyi, ref erkeği. Ondan sonra tabii ref erkek ortama alışınca bakar mısınız? Şimdi yan çiziyor hemen zaten mapangamız. Bayağı bir yaralanmış. Merak ettiğim bir konu, bu akvaryumun kralıydı. Bu da dün kovaladı ref erkeği. Acaba onunla durumları nasıl? Hangisi daha üstün? Onunla bir kavga ettiler mi? Oğlum o zaten senin boyundan büyük. Sen dişine göre rakiplerle takılsana, sen ne işin var onunla? Aradaki boy farkına bak. Şuraya bak ya. Sen nesin oğlum? Son samuray mısın? Nesin? Ne hale gelmişsin böyle? Balık rengini. Nerede mapanga erkeğimiz? Mapanga erkeğimiz bayağı bir incinmiş. Heh, burada bakar mısınız? O güzel renkli balıktan ne kalmış ortaya? Şu da yeni getirdiğim dişi. Bu da üstünlük kurmuş. Dişi olmasına rağmen Mapanga'ya üstünlük kurmuş. Herhalde Mapanga da çok fazla uğraşmıyor şeyi. Şundan dayak yedi ya. Şu an zaten yorgun, kırgın. O yüzden çok fazla şey yapmıyor. Ya boyut olarak bu dişi de büyük. Ref sen ne yaptın be? Bayağı bir incitmiş erkeğimizi. Herhalde bu da ağzının payını aldı ki normalde refe giderdi. Bakalım bir yan yana bir gelseler. Acaba durum ne, onu çok merak ediyorum. İkisi de birbirine çok fazla şey yapmıyor. Temkinliler. Ama mutlaka bir yerde bir yüz yüze gelecekler. Orada göreceğim ben onları. Şimdi arkadaşlar, Normalde aklımda vardı zaten. Balıklara bir vitamin vereyim diyordum. Biliyorsunuz Bemix kompoze var. Ondan veriyorum yemlerine damlatıp. Uzun zamandır vermiyordum. Aklımdaydı. Ha bugün vereyim, ha yarın vereyim falan diye. Bakar mısınız, yan yana geldiler. Ref içeride. Hala yorgun savaşçı ya. Hala ona rağmen var ya, erkeklikten şey yapmıyor. Ödün vermiyor. Yine böyle yüzgeçleri falan açıyor ama yapacak bir şey yok bir yere kadar. Ha onu diyordum. Uzun zamandır vereyim diyordum şeyi. Balıklara şey, vitamin. Ha bugün ha yarın derken unutuyordum. Şimdi bakar mısınız? Oğlum öleceksin, öleceksin. Kaç git. Kaç git, bu erkeğin şakası yok ya, dövüyor işte. Şimdi Mapanga'yı bu halde görünce dedim bir vitamin vereyim hayvana. Yemlerine katayım. Tabi sadece ona vermeyeceğim. Dolayısıyla hepsi yiyecek. Hem balıklara şey vereceğim hem de bunun iyileşme sürecini biraz hızlandırmak istiyorum. Vitaminle falan desteklemek istiyorum. Yoksa en sevdiğimiz erkeği kaybederiz eğer böyle şey olursa. Ya Allah'tan çok kayalık alanım var. İstediğim gibi bir yer yaptım. Biraz da mecburiyetten, zorunluluktan da olsa işte akvaryumun camı kırılınca, hatta o cam kırığı da bir daha çıktı. Şöyle göstereyim, kolumu kesen de bu. Bu parça. Bayağı da keskin zaten. 10 milim bir cam. Direkt dokunduğu anda yırtıyor, atıyor. Yapıştırırım diye şey yaptım. Kalsın. Bu arada kolda hala aynı. Dikişlerin alınma zamanı geldi. Onları da bir ara aldıracağım. Ne diyordum? Ha, şeyi vereceğim. Şimdi hayvanlara şey hazırlayacağım. Her şeyi diyordum ya. Laf lafı açıyor. Hani şeyler fazla. Kayalık alanlar fazla. Burada var. Şurada var. Şurası. Şurası. Bu arada camda şeyler var. Camda su izleri var. Kötü görüntü oluşturuyor. Burası var. Burası var. Buralar var. Şurası var. İçerilerde var. Arkada var. Şunun arkasında.
Böyle şuralar falan üstten de çekeyim. Her yer girdili çıktılı alanlar. Yani aha, beklediğim şey gelmişti. Vay, sarı da şey yapmıyor. Sarı da atarlanıyor. Bakalım bakalım bakalım. Oo, güzel bir karşılaşma daha bizi bekliyor sanırım. İkisi de birbirine temkinli davranıyor. Erkekliğe bok sürdürmeden şey yapmıyorlar. Hani ikisi de birbirine dalmıyorlar ama kaçmıyorlar da. Erkekliğe bok sürdürmüyorlar da. Bir şeylik olacak ama mecbur bir yerde bir çatışma yaşanacak yani. Şimdilik temkinli davranıyorlar da bugün yarın yani yakındır yani. Artık birinin üstünlüğü ele alması lazım. Bakın gördünüz mü? Ref aşağıdaydı. Sarı şuradan geliyordu. Geldi refi gördü. Görmemiş gibi yaptı. Geri gitti. Bir temkinliler. Ama kaçınılmaz bir karşılaşma olacak. Heyecanlı erkeğimiz bu halde. Çok fazla heyecanlanmamak lazım demek ki. Bu hale düşüyorsun. Sarı erkeğimiz temkinli. Heyecan yok. Nasılsa zamanı gelecek diyor. Bakalım, ref peşine gitti sarı erkeğin. Şuradalar. Arkada bir şeyler oluyor. Şöyle ikisi de buradalar. Evet. Bakın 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 bakın. Çok yakındır bunların karşılaşması. Ref korkmuyor. Sarı biraz daha temkinli çekiniyor. Ref yiyorsa gel diyor açıkçası. Ama sarı bir tık çekiniyor. Bence sarının da ağzında şeyler var. Ağız kısmında. Bence onunla da bir tutuşmuşlar. Sarı herhalde anladı pabucun pahalı olduğunu. Çıktı gitti. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben şu yemi hazırlayayım da verirken tekrar çekerim. Görüşmek üzere. Bunlar ne yapıyor? Ne titriyorsunuz la? Azer Bülbül gibi.
Arkadaşlar şöyle bayağı ıslattım yemleri. Şırınga yardımıyla. Şöyle damlattım hep üstlerine. Göstereyim birkaç tane daha, aslında bayağı ıslandılar. Bu şekilde mesela kuru olan yerleri gördüysem eğer şöyle tam netlemiyor ama bir yeri netliyor. Tam olarak nereye damlattığımı da görmüyorum ama gördüğünüz gibi tamam, bayağı ıslattım yani. Bu kalsın. Bunu da şeylere veririm. Kuşlara veririm. Şöyle elimizin altında dursun. Şimdi arkadaşlar bu yemi balıklarımıza vereceğiz. Şuradaki sadece biraz kuru kalmış. Bu da zaten hepsi birbirine geçti. Çoğu ıslandı. Yesinler. Zaten balık yem kendiliğinden vitaminli olduğu için çok da fazla gerek yok. Şimdi vereceğim mapanga erkeğimize. Mapanga erkeğimiz bu reften önce ben onu göstermedim. Tam elimin kesik olduğu zamana gelmişti. Şununla kavga etti herhalde. Kuyrukları falan şeyleri biraz bakın görüyor musunuz? Yeni yeni toparlıyor. Bayağı bir ısırılmıştı, yenmişti zaten. Şimdi böyle bir kavga oldu. Tam yeni toparlarken bir daha şey olunca şimdi bir bakım zamanı. Şimdi vereyim arkadaşlar. Bakalım nasıl yiyorlar. Kapatayım. Evet, iştah yerinde mapanga erkeğin en azından. Bayağı yem attım. Yediler. Zaten hepsi ıslatılmıştı. Yavrulara da verdim bu arada. Şurada sarı prenses yavrular. Burada da ref yavrular. Yediler. Bayağı attım zaten ya. Pirana gibi kaptılar ama herhalde şeyde almıştır kendini. Aha, bir tanesi geri kustu. Yiyorlar böyle. İlk etapta açlık yapıyorlar kalmayacak diye. Sonra fazla yediklerini bir anda çıkartıyorlar. Tekrar yutmaya çalışıyorlar öğütemediklerini. Yani yutamadıklarını. Öyle. Bunlar da bayağı iştahlı iştahlı yiyorlar bizim şeyler. Kamerayı yaklaştıramıyorum. Bari zoom yapayım. Onlar okey. Buradaki yavrularımız da okey. Arasında bir tane de siyah mapanga yavrumuz var. Mapanga büyük ihtimalle. İyi oldu.
Verdim vitamin yemi. Kısa zamanda toparlar. Zaten o çok kavga gördü de bu kadarını ilk defa gördü. Bu kadarını ben de yani bu halini ilk defa görüyorum. Böyle bir halini diyeyim. Bayağı yaralanmış bu sefer. Bakar mısınız? Neyse, yapacak bir şey yok. Bunlar olabilecek şeyler. Akvaryumu bir tık daha büyüttüğüm zaman bak bak bak, hala şey ya, o kadar dayak yemiş, hala atarlanıyor. Seviyorum bu delikanlı hallerini bunun. Arkadaşlar, video çok uzun olacak büyük ihtimalle. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Böyle hasta balıklarınıza, kırgın balıklarınıza, ne bileyim dayak yemiş, üzülmüş balıklarınıza vitamin takviyesi yapabilirsiniz bu şekilde yeme damlatarak. Önceki videolarımda var zaten Bemix kompoze. Alıyorum ben onu, kırıyorum şeyini, camını. Sonra şırıngaya çekiyorum. Yemin üstüne damlatıyorum. Suya katanlar da var. Mesela çekiyor bir ampulü, hepsini suya atıyor. Ama ben yeme damlatıp yedirmeyi seçiyorum. Zaten o vasıtayla suya da karışmış oluyor. Yeme karışan suya da salınım yapmış oluyor. Ama dediğim gibi ilk etapta yediği zaman daha iyi oluyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Gündüz çekimi biraz yansıma oluyor. Gördüm hemen çekeyim dedim çünkü. Akşam çekimlerinde daha güzel bir görüntü elde ederiz. Hem de ref erkeğimiz de biraz toparlamış. Mpanga erkeğimiz de biraz toparlamış olur. Ref erkeğimiz zaten yerine alıştı. Bak bak ayıya bak ayıya. Ayı yavruların aklını aldı. Üstteki yemi yiyecek diye. Ben bir parça daha yem atayım bunlara. Bu sefer vitaminsiz atayım normal yemden. Yesinler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şöyle bir geniş çekeyim. Akvaryumumuzun hali bu.